5 kıtada 100'ün üzerinde ülkeye ihracat yapan, %100 yerli sermayeli, tarımsal sanayi alanında faaliyet gösteren Sunar Grubun CEO'su ve Yönetim Kurulu Başkanı, çok değerli Sayın Hüseyin Nuri Çomu'yu davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
<laughs> Merhabalar.
Teşekkür ediyorum.
Böyle alalım mı size?
Tabii, çok teşekkür ederim.
Evet, şöyle sizi şöyle alayım isterseniz.
Peki.
Ben de şöyle oturayım. Peki.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sunar Grubu duyanınız var mı daha önce? Şimdi daha çok duyacaksınız. Oo, bayağı var. Çok sevindim bu habere. Şöyle başlamak istiyorum. Sunar Grubu 42 yıldır faaliyet gösteriyor. Bitkisel sıvı yağlar, nişasta ve nişastalı ürünler, un ve hayvan yemi, taze meyve üretimi ve satışı üzerine faaliyet gösteren 42 yıllık kocaman bir şirket. Ve siz de 30 yıldan bu yana sürdürülebilirlik alanında aslında çalışmalarınız var. Ben şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Sürdürülebilirlik bir CEO için neden önemli olmalı ve baktığımızda hala sürdürülebilirliği bir kar maksimizasyonu ya da maliyet avantajı olarak görebildiğimiz bir dünya içerisinde Hüseyin Bey için sürdürülebilirlik neden önemli?
Yani önce bir varoluş sebebimiz var tabii. Yaşanabilir bir dünyada, güzel bir dünyada hayatımızı devam etmek. İnsanoğlunun kendi benliği bu. Ama sonrası da var bu işin. Biz ve bizden sonrakiler. Ben bir iş adamıyım ve önderim, liderim Nuri Çomu Bey. Babam, şirketin 40 yıl önceki kurucusu. Onun iziyle devam etmeye çalışan bir insanım. Netice itibariyle biz Çukurova'da ziraat mühendisi olan bir babanın evladı olarak hep tarıma dayalı sanayilere yatırım yapan bir aileyiz. Biz kendimizi doğrusu yatırımcı ve girişimci olarak tanımlıyoruz özellikle. İş adamı kimliğimizin ötesinde. Yatırımcı ve girişimci kimdir? Biraz geleceğe oynayan insandır. Bugünden ziyade 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonrasını düşünen insandır. Dolayısıyla 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonra mutlaka daha iyi bir dünyada yaşamayı, en azından bugünkü değerlere sahip bir dünyayı korumayı ve bir adım öteye geçmeyi. Hep hesabımız bu olmalı diye düşünürüz, buna inanırız. Niye? Çünkü bizler her şeyden önce anneleriz, babalarız.
Kendi çocuklarımız olması da şart değil. Gelecek nesiller, evlatlarımız, onlar için yaşamalıyız. Onlar için bir şeyleri daha iyi hale getirmeliyiz. Ben bir örnek vermiştim, yine vereyim müsaade ederseniz. 20 yıl önce hiçbirimiz cep telefonu denen bir aleti belki hayal bile etmiyorduk. Ama bugün cep telefonunun smart olanı olmazsa okula bile gitmiyor çocuklar artık. <laughs> 20 yıl sonra ne olacağız? Bir fikriniz var mı? Acaba gerçekten içebilecek taze su bulabilecek miyiz? Dolayısıyla bizler geleceğe oynayan insanlarız. Burası çok önemli. Bizler girişimci ve yatırımcıyız. İkinci boyutu ise bu işin netice itibariyle ben inancım gereği şunu çok iyi bilirim ki doğru işler yaparsak eğer bunun sonucunda mutlaka bize bunun ödülü takdir edilir. Tüketici tarafından, sanayici tarafından, devlet tarafından ve veya iş yaptığımız yerler tarafından. Dolayısıyla bizler her şeyden önce yatırımcı ve girişimci olarak orta ve uzun vadeli düşünen insanlarız. Böyle bir dünyada, gelecekte de daha iyi bir dünyayı biz bizden sonraki nesillere mutlaka sağlamalıyız.
Evet.
Evet.
Bu şeyin içerisinde, bu sanıyorum girişimci ve yatırımcı anlayışının içerisinde siz son zamanlarda biraz daha fazla bir atılımla bir 5 yıllık kalkınma planı hazırladınız.
Evet efendim.
Bunun ismi de Sunar Future Bright dediniz.
Evet.
Bunun çıkış noktası neydi? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Bu stratejinin ortasına ne koydunuz ve neleri hedefliyorsunuz?
Bir kere demin söylediğim gibi biz her şeyden önce çevresiyle, çalışanıyla iletişim içinde olan insanlarız. Şirketlerimiz de hiçbir zaman için patron odaklı bir şirketler olmadı. Hatta şunu söylemem lazım. Ben şu meşhur iş adamı ve sanayicisi de işte kapitalisttir. Kapitalist anlayışta olan bir insandır jargonunu da pek sevmem açıkçası. Niye? Ben kendimi hiçbir zaman için bu manada bir kapitalist olarak görmedim. Yani sadece kar maksimizasyonu için yaşayan ve bütün hesaplarını bu doğrultuda yapan bir insan olmak bana çok yalın, çok çıplak ve çok basit gelmiştir. Dolayısıyla kendimi bu manada kapitalist olarak da görmüyorum açıkçası. Zaten bunun artık iktisatçılar da modasının geçtiğini düşünüyorlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz zaten hayatımızın bir parçası olan ve hatta bir şey daha ilave edeyim, müsaade edin. Çok hoşuma giden bir sözdür. Bütün insanlığın kurtuluşu olmayan bir kurtuluş bizim kurtuluşumuz olamaz.
Çok güzel.
Bu vizyonla baktığınız zaman hadiseye, Biz her şeyimizi paylaşabilmeliyiz. İş yeri ortamımızı, mutluluğumuzu, zenginliğimizi paylaşabilmeliyiz. İş yerimizde de eğer bunu şimdi bu işi icat edenlere müteşekkirim, bir felsefe üzerine oturtabileceksek ve bunun adına sürdürülebilirlik diyeceksek bunu herkesle paylaşabilmeliyiz. 800 civarında çalışanımız var. Bu çalışanlarımızın mümkünse tamamı bu işin içinde olmalı. Olursa zenginlik olur bu. Olursa fayda daha çok büyür. Böyle bir paylaşım ortamında buna bir isim koymalıydık ve bir ortam hazırlamalıydık. Tabii ki bu öncelikle işi yöneten kişinin vazifesidir. Benim vazifemdir. Böyle bir ortamı kurduk ve arkadaşlarımız bu işe sahip çıktılar. Çok kısa süre içinde 2013 yılında biz kendimize ait belli projelerimizi ürettik. Ama daha sonra baktık ki bütün dünya zaten temel kriterleri oturtuyor. Birleşmiş Milletler 17 Sürdürülebilir Kalkınma İlkesi. Dedik ki biz kendimizi bu formata biraz daha uyduralım. Buralarda kendimizi toparlayalım ve kendi projelerimizi bu ilkeler doğrultusunda da revize etmiş olduk. Doğrusu içinden çok güzel, çok başarılı projeler çıktı. Buna inanıyoruz. Ha bir kısmı da bunların zaten bizim çoktan var ettiğimiz, çoktan aslında sürdürdüğümüz işlerdi. Bunlardan da ha demek ki dünya hep aynı şeyi düşünüyor. Biz aynı şeyleri hissediyormuşuz da adını başka türlü koymuşuz dedik ve yolumuza devam ettik. Bunu açıkçası çok önemsiyoruz. Dünya ile bir şeyleri paylaşıyor olmak, bir şeyleri dünya gibi, dünyada sizin de başka insanlarla beraber hareket ettiğinizi hissetmek sizi cesaretlendiriyor ve mutlu ediyor.
Ben özellikle bu vizyonunuzun içerisinde hem kalkınmanın hem de mutluluğun olduğunu duymaktan ayrıca gurur duydum bu tür şirketlerimiz ve liderlerimiz olduğu için.
Var olun efendim.
Peki biraz şeyden bahsedelim isterseniz. Sizin çok çeşitli sorumluluk projeleriniz var. Bu projeler içerisinde bir tanesi de sürdürülebilir tarımı desteklemek ve dış ticaret açığının kapatılmasına yönelik özellikle yapılmış bir Doğuya Ayçiçek Doğuyor isimli bir projeniz var. Bence çok 360 derece bir bakış açısına sahip bir proje. Biraz anlatabilir misiniz? Doğru bir projeyi nasıl başlatabiliriz? Bize nasıl örnek teşkil edebilir?
Biz sektöründe tecrübeli bir firmayız ve dolayısıyla sektörümüzün ihtiyaçlarını, sektörümüzün artılarını, eksiklerini iyi biliyoruz ve bunu da sürekli demin söylediğim prensipler doğrultusunda da değerlendiriyoruz. Ne yapabiliriz, ne yapmalıyız? Bizim sektörümüz gıda sektörü ve tarıma dayalı ham madde. Zaten şirketlerin kuruluş noktası da hep bu noktadan çıktı. 1986'da pamuk Çukurova'yı terk etmeye başlayınca ekonomik sebeplerle ne ekilebilir yerine sorusunu soran Nuri Çomu Bey, yüksek ziraat mühendisi olmasının tecrübesiyle mısırı bir alternatif olarak gördü. Mısırdan ne üretilmesi lazım? Çiftçinin mısırına nasıl katma değer katarım diyen Soru cevabını Sunar Mısır'la buldu. Nişasta yapılmalı çünkü ülkenin de ihtiyacı var. Glikoz üretilmeli, aynı zamanda çiftçinin mısırı değerlendirilmeli. Aynı düşünce 2006'da bu sefer yağlı tohumların devlet tarafından teşvik edilmesiyle birlikte Çukurova'da yağlı tohumların üretiminin artması neticesinde yağlı tohumları ne yapmak lazım? Yağ üretmek lazım. Çiftçiye ayağında hizmet etmek, ürününü değerlendirmek lazım. Evet, bu anlayışla da elit ayağa çıktı ve bütün dünyaya ürünlerini satmaya başladı. Ama orada bir problem var. Maalesef Türkiye kendi yağlı tohum ihtiyacının tamamını üretemiyor. Ve petrolden, enerjiden sonra en büyük ithalat kalemi Türkiye'nin yağlı tohumlar. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki bu ülke gerçekten büyük ve zengin bir ülke. Ve biz şunu yine çok iyi biliyoruz ki bu ülke kaynaklarının potansiyelini yeterince değerlendiremiyor. Ve bunun üzerine çalışmalar yaptık. Ziraat mühendisi arkadaşlarım sahada birebir istatistik çalışmalar yaptılar. Sahaları ziyaret ettiler ve gördük ki Muş denen ilimizde, Muş ilimizde Çukurova kadar verimli topraklar sadece buğday, arpa ve pancarla üretim yapabiliyor ve oradaki insanlar da bundan mutlu değiller. Biz yine teknik araştırmalarımız neticesinde o bölgede ay çekirdeği ekilebileceğini bulduk, araştırdık ve orada bir proje üretmeye karar verdik. İl Tarım Müdürlüğü, vilayet, biz ve yine bize destek veren bir firmayla birlikte orada bir deneme üretimi, sözleşmeli bir deneme üretimi yapmaya karar verdik. Muş'un seçilmesi bir takım başka sebeplere de bağlıdır. Muş, tarımsal gelir dışında çok fazla geliri olmayan Türkiye'nin en fakir ikinci ili. Muş'ta çok ciddi bir göç var, dışa göç veriyor ve çok zengin toprakları var. Çiftçiye tohumunu dağıttık, sözleşmesini yaptık, alım garantisi ama daha önemlisi sürdürülebilir tarım ilkeleriyle onlara nasıl iyi tarım yapabileceklerini öğrettik. Arkadaşlarım sahada çalıştılar. Hatta Adana'dan alet edevat getirdiler, götürdüler. Sahada deneme çalışmalarını yaptılar ve gösterdiler. 100 civarında çiftçiyle anlaşma yaptık. Dolayısıyla 1200 civarında insana dokunmuş olduk fiilen. 100-120 kilo civarında olan verimleri 200-250 kiloya çıkarttık. Ve netice itibariyle orada aşağı yukarı 50 bin ton civarında ay çekirdeği hasadı yaptık ve fabrikamıza aldık ayçiçeklerini, temin ettik ve aldık. Netice itibariyle günün sonunda bizim o seneki çalışmamızdan sonra Muş'ta ay çekirdeği üretimi artarak devam etti. Biz almasak da orada, biz orada o ay çekirdeğini almasak da tabirimi mazur görün, Nasrettin Hoca'nın göle mayası tutmuştur.
Bu projenin başarısı neticesinde biz şu anda Türkiye'de değişik vilayetlerden davetler almaya başladık. Bu davetlerin bir tanesini bu sene arkadaşlarım Erzurum'da değerlendirdiler. Bu projenin bir benzerini biz Erzurum'da, ki Erzurum bilmem bilir misiniz, Türkiye'nin nüfusu en çok azalan vilayetlerinden bir tanesi. Erzurum herkes büyük şehir olarak bilir ama Erzurum'un nüfusu azalıyor. Sebep ekonomik. İnsanlar orada doymadıkları için başka yerlere gidiyorlar. Biz bu sene Erzurum'da Muş projesinin bir benzerini yaptık. Şimdi başka vilayetlerden de davet alıyoruz. Her şeyi devletten beklememek lazım. İş adamları, girişimciler, yatırımcılar ellerini taşın altına koymaları lazım.
Süper, çok teşekkürler. Ben burada aynı zamanda ilginç bir noktayı da yakaladım. Genelde bizim alışık olduğumuz büyük ve uluslararası şirketlerin kendi tedarikçilerini geliştirmesi olurdu ama burada Sunar Grubun da birlikte çalıştığı tedarikçilere bir fayda sağlaması, onları da geliştiriyor olması o zincirin çok güzel tamamlandığını gösteriyor.
Şunu söyleyeyim, bizim açıkçası gelişen tedarikçinin sadece bizim tedarikçimiz olacak şeklinde bir kıskançlığı veya kaprisimiz yok. Biz çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Eğer Türkiye günün sonunda kendisine yetecek kadar ay çekirdeğini üretirse, bu bizim için bir zenginlik olacaktır. Benim Muş'tan almam şart değil. Adana'daki ayçiçeğini ben alırım, Muş'takini de Muş'ta kurulacak bir fabrika alır. Ama günün sonunda Türkiye kendi ihtiyacını kendi kaynaklarından görür.
Gayet.
O Birleşmiş Milletler'in koyduğu ilkelerden bir tanesidir bu, biliyorsunuz. İthal ikame, ithalata ihtiyacı olmayan ülkelerin ürünlerinin sayısını arttırmak ve dolayısıyla biz bunu kendimize dönecek bir zenginlik olarak biliriz.
Doğru.
Yaptığımız hiçbir işte dolayısıyla sadece bizim firmamız eksenli bir kıskançlığımız yok. Bu doğrultuda mesela yeni ürünler üretmeye başladık ki sürdürülebilirliğin temel prensiplerinden bir tanesi biliyorum, ölçülebilir hedefler.
Çok güzel. Hı hı.
Benim ülkem çok ciddi ithalat yapan bir ülke ve biz hedefimizi de bu ithalatı yapılan ürünlerin sayısını azaltmak olarak koyduk. Çünkü bundan 40 yıl önce zengin bir tarım ülkesiydi burası ama bugün tarım ürünlerinin birçoğunu da ithal ediyor. Bu ürünleri üretmek istiyoruz bu ülkede. Bu manada da gerçekten yüksek teknoloji ve gerçekten günümüz insanının ihtiyacı olan bir ürün olduğuna inandığımız Sunar Mısır tesisimizde 1,5 yıllık çok ciddi bir Ar-Ge ve deneme çalışmaları neticesinde üretmeye başladığımız iki ürünümüz var. Bunlar poliol olarak adlandırılan, ham maddesi tamamen Türkiye'de yetişen mısır olan, dolayısıyla doğal ve yenilenebilir kaynak olan iki ürünümüz var. Bu ürünlerimizin özelliği şu,
İsimleri nedir?
Sunsorb, sorbitol ve maltitol ürünümüz. İki tane teknik gıda katkı maddesi.
Bu ürünler hem kullanıldığı gıda maddelerine tatlılık veren ürünler, hem de düşük kalorili ürünler ki ben 2 gün önce de yine şekerle ilgili bir kongredeydim. İnsanoğlunun bugün en büyük problemi obezite malum.
Evet.
Ve obezitede de aslında birazcık haksız olarak en büyük kabahat genellikle şekere veriliyor. Aslında öyle değil, bana inanın. Ama şekerin de payı var. Dolayısıyla insanoğlu günlük aldığı kaloriyi azaltmaya çalışıyor. Gıdaların içindeki katkı maddelerindeki kaloriyi de düşürmeye çalışıyor. Bu iki ürünümüzde şekere rağmen şeker gibi tat verebilen ama sırf gayesi bu olmayan ama şekerin yarısı kadar kalorisi olan ürünler.
Yani tadı aynı ama %50 az kalorili.
Tadı hemen hemen şeker kadar aynı ama kalorisi %50 daha az ve çok hijyenik, çok teknik ürünler. Başka özellikleri de var. Mesela ferahlık veren, nem tutucu özellikleri var. Mesela sorbitolümüz dolayısıyla diş macunlarında ferahlık verici veya sakızda ferahlık verici hissi uyandıran bir ürünümüz. Maltitolümüz çikolatalarda raf ömrünü uzatan ürünümüz. Dolayısıyla gerçekten Türkiye'de bugüne kadar hiç üretilmemiş, sadece ithalat yoluyla karşılanan iki ürün. Biz üretmeye başladıktan sonra ithal ürünün fiyatı da düştü. %30 civarında bir faydamız oldu. Ve biz üretmeye başladıktan sonra bizim müşterilerimizden bu ürünü bugüne kadar hiç kullanmamış olanlara da biz bu ürünün nasıl kullanılabileceğini, bu ürünün kendilerinin ürünlerinde nasıl bir fayda sağlayabileceğini öğreterek aslında sürdürülebilir markalara bir tedarikçi olarak, sürdürülebilir bir tedarikçi, uzun ömürlü bir tedarikçi olarak destek verdiğimizi biliyoruz. Siz demin ne güzel sordunuz, Sunar'ı kaç kişi bilir? Sunar aslında çok fazla bilmez. Neden? Sunar çünkü direkt tüketiciye dönük ürünler üreten bir firma değil. Sunar onun yerine sürdürülebilir markalara sürdürülebilir bir tedarikçi olan bir firma. Dolayısıyla tedarikçiler çok iyi bilirler Sunar'ı ve bundan sonra daha iyi bilecekler. Çünkü onların ürünlerini biz geliştireceğiz. Onların ürünlerinin dünya ölçeğinde daha başarılı, daha sürdürülebilir ürünler olmasını sağlayacağız. Burada önemli bir şey daha, yine sürdürülebilir kaynaklardan şu anda Ar-Ge'sini yaptığımız, çalıştığımız bir termoplastik nişastamız var. Tamamen doğal kaynak, tamamen sürdürülebilir kaynak, mısırdan elde edilen ve insan sağlığı için çok faydalı olan petrol esaslı plastik yerine doğada bozunabilen bir ürünümüz. Bu ürünü henüz açıkçası deklarasyonunu yapmadık. Çünkü Ar-Ge çalışmalarımız 1,5 senedir devam ediyor. Çünkü Ar-Ge bazında üretimini başladık, bitirdik.
Ürün denemelerini yaptık. Henüz ürün lansmanını yapmadık ama doğrusu böyle güzel bir hazirunda sizin gibi bir hanımefendiyle böyle güzel müjdeleri de paylaşmayı kendime bir mutluluk saydım.
Süper, çok sevindik.
Çünkü biz bu platformu çok önemsiyoruz, bu akademiyi çok önemsiyoruz ve bildiğiniz gibi biz geçen sene sürdürülebilir gıda
Platformu.
platformunda da kurucu olarak var olduk.
Hı hı.
Çünkü hem akademinin çalışmalarını çok büyük bir takdirle izliyoruz, hem de bu çalışmaların içinde olmayı bir vazife biliyoruz kendimize.
Süper. Peki, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz ya da seyircilerden de soru alabiliriz. 1 dakika 15 saniyemiz var.
Neyse ki sığmışım bu sürenin içine. En büyük korkum buydu.
Evet. <laughs> Sorusu olan var mı?
Evet.
Ben buradan tam olarak göremiyorum ama sanıyorum yok.
Evet, tüketiciye dönük bir tek ürünümüz var. O da yeni yağlarımız. Yağlarımız da tamamen doğal ürünler. Mısır yağımız, ayçiçek yağımız aslında yerli ürünler. Demin ayçiçeği de anlattık. Türkiye'deki ham maddelerden elde edilen ve Türk insanına bizim babamın koyduğu şey şu, bu konudaki kriter şu: oğlum sen kendi masana layık görmediğin şeyi başkasına yedirme. Saygılar sunuyorum herkese.
Evet, muhteşem. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun zamanınız için. <laughs>